Kastamonu T V ekranlarında yepyeni bir programla karşınızdayız. Gel Gezelim programına hepiniz hoş geldiniz. Sunuculuğunu benim üstlendiğim bu programda adından da anlaşıldığı üzere gezeceğiz, göreceğiz ve Kastamonu'nun görülmeye değer güzelliklerine sizleri götüreceğiz. Biliyorsunuz ki Kastamonu hem doğa turizmi açısından hem de dini turizm açısından Türkiye'nin önde gelen illerinden bir tanesi. Siz koltuklarınızda rahatça uzanmışken biz kameralarımızı sizin için görmek istediğiniz yerlere götüreceğiz. Şehitler Diyarı Kastamonu ve Şehit Şerife Bacı da bu meydanın simgesi. Kastamonu'ya arabanızla şöyle yokuş aşağıya indiğinizde ilk bu meydanı görürsünüz. Burası Cumhuriyet Meydanı ve daha evvel de söylediğim gibi Şerife Bacı buranın ebedi bir simgesidir. Şerife Bacı İnebolu'dan Kağnı arabasıyla cephane ve mermi taşımak üzere Ankara'ya doğru yola çıkar. Soğuk hava ve kış şartları dolayısıyla da mermiler ıslanmasın diye sırtındaki çocuğunu da mermilerin arasına koyar ve üzerindeki battaniyeyi alıp mermilerin ve çocuğunun üzerine örter. Bununla da yetinmeyip mermilerin ve çocuğunun üzerine kapanarak şehit olur. Şerife Bacı da bu vatan için, bu vatan toprakları için canını verenlerden biri. Kastamonu ayrıca yakışıklı delikanlılarıyla da ünlüdür değil mi? Hemen şekil A'da şöyle gençlerden belli olduğu gibi seni tanıyabilir miyiz?
Ben Serhat, Endüstri Meslek Okulu'na gidiyorum. onuncu sınıftayım.
Hangi bölümsün?
Elektrik.
Elektrik, aferin sana. Sen?
Fatih İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum.
<laughs> Niye gülüyorsun? <laughs> Sen kaçıncı sınıf?
on bir.
İmam Hatip'te okuyorum. on bir B sınıfındayım.
on bir B sınıftasınız. Gençler, peki Kastamonu televizyonu izliyor muyuz?
İzliyoruz.
Peki Kastamonu televizyonunda artık biliyorsunuz test yayından çıkacağız. Yeni bir program akışına giriyoruz ve Gel Gezelim programın içindesiniz şu anda. Ee, tabii sizi gezdirmeyeceğim. <laughs> Ekrandan gezeceksiniz. Ama siz nerelere gitmemizi istersiniz? Nereleri gezelim sizin için? Nereyi merak ediyorsun?
Köyleri falan işte.
Senin köyün nere?
Akkaya.
Akkaya. Akkaya'ya gidelim o zaman. Sen?
Ben de köyleri.
Mesela senin köyün nere?
Taşköprü Besbe köyü.
Gitmek için defalarca teşebbüs edip bir türlü gidemediğin bir yer var mı? Hani orayı da gösterseniz ben de oturduğum yerden izlesem dediğin.
Yok öyle bir yer.
Yok mu? Kanyonlara, şelalelere gittin mi hiç?
Ha, onlara gitmedim. Onları daha bilmedim.
Ama işte unutuyorsunuz çocuklar. <laughs> Biz size hepsine götüreceğiz inşallah. Siz de böyle oturacaksınız, seyredeceksiniz. Tamam mı gençler? Tamam. Şehrimizin iki ebedi bekçisi var. Bunlardan biri arkamda görmüş olduğunuz kale, diğeri de Saat Kulesi. Bu programımızda kaleyi ziyaret edeceğiz. Kalede yaşanmış bir aşk öyküsü var. Tüm tarihte olduğu gibi bu kalenin de bir aşk öyküsü var. Tarihçesinden ve orada yaşanmış aşk öyküsünden, acı aşk öyküsünden bahsetmek üzere kaleye gidelim isterseniz hep beraber. Bir sonraki programımızda da Saat Kulesi'ni ziyaret edeceğiz. Kentin eski ahşap evlerinin sıralandığı sokakların ucundan Ergeç Kastamonu Kalesi görünür. Burası kentteki Bizans varlığını hatırlatan tek yapı. Kaleye çıkıp tepeden kenti seyrediyorum. Aklıma Kastamonu'nun adının kökenine dair anlatılan efsanevi ve romantik öykü geliyor. Bizans tekfurunun güzel kızı Moni, kaleyi kuşatan Türk askerlerinin komutanını kale burçlarından görür ve aşık olur. Dadı, Bey'e Moni'nin ona aşık olduğunu söyler ve kuşatmayı bırakıp gitmemesini ister. Ve saldırıya geçmiş tekfursa kızının ihanetini öğrenmiştir. Türkler Bizans tekfurunun direnişi karşısında kuşatmadan vazgeçmek üzeredirler. Bir gece Moni, dadısını kalenin anahtarı ile birlikte Türk beyinin çadırına gönderir.
Dadı Bey'e Moni'nin ona aşık olduğunu söyler ve kuşatmayı bırakıp gitmemesini ister. Ve saldırıya geçmiş Tekfursa kızının ihanetini öğrenmiştir. Baba kızını kırk arkadaşıyla birlikte kaleden aşağıya attırır. Bu sırada Tekfur acı içinde kastın neydi Moni diye bağırıyordur. Kastamonu kelimesi kastın neydi Moni'den çıkmış ve Kastamonu şeklini almıştır zamanla. Bugün Moni'nin aşağıya atıldığı yer Kırk Kız Türbesi olarak bilinmektedir. Kırk Kız denmesinin nedeni tam kırk parçaya ayrıldı sözünü anlatmak istemiş olmasındandır. Bunlar bir rivayet. Fakat turistlerin olayı yaşamak istercesine kaleyi görmek istemelerinin ve yazık olmuş demekten kendini alamamalarının bir nedeni de bu. Kalenin yaklaşık yüz yirmi metre yükseklikte oluşu, ulaşım yönünden kolay olması, Kastamonu'nun panoramik açıdan izlenebilecek en iyi yer konumunda bulunmasını sağlar. Kale içerisinde sarnıçlar, zindan, kaçış tünelleri ile Bayraklı Sultan olarak anılan türbe bulunmaktadır. Neden Bayraklı Sultan? Yunus Mürebbi adlı nalbant çırağı fetih sırasında komutana, "Komutanım, bayrağı ben dikmek istiyorum" demiş. Buna karşılık komutan izin vermemiş. Ve Yunus Mürebbi, "Dün gece rüyamda Hazreti Muhammed'i gördüm. Yarın yanıma gel ama bayrakla gel" dediğini söylemiş. Komutanın gözleri dolmuş ve kabul etmiş. Kaleden dökülen kızgın yağlara ve oklara rağmen bayrağı kaleye dikmiş ve okla vurulup şehit olmuş. Öldüğü yere mezarı yapılmış. Halk arasında da Bayraklı Sultan olarak anılmış. Kastamonu efsanevi şehir. Görmek ile bakmak arasındaki farklılığı bilene, yaşamayı bilene, tanımayı ve keşfetmeyi bilene. Soğuk hava beraberinde kar yağışını da getirdi. Bugün de yağmurlu bir hava hakim e, Kastamonu'da. E, Gel Gezelim programının ikinci durağı Şeyh Şaban-ı Veli Türbesi. Biliyorsunuz ki Kastamonu Evliyalar şehri ve evliyaların piri Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli'deyiz.
Türbenin hemen girişinde Ebi Zemzem suyu var. Ee, hastalıklara şifa olduğu söylenen ve dilimizi kötülüklerden koruyan Ebi Zemzem suyundan sizler için bir yudum da ben almak istiyorum. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle. Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli. Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli tüm zatlar ve tüm evliyalar ruhuna bir Fatiha. Bu mezarlıklar Kastamonu eşrafına ait. Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli'nin ve talebelerinin sandukaları ise türbenin hemen içinde yer alıyor. Külliyenin içindeki bu şadırvanın taşının bir özelliği var. Deniz yıldızı adı verilen taştan oluşması, tek parça olması ve su değdikçe parlaması.
Bir adet şadırvan, tarihi bir çeşme ve iki adet dergah konağı bulunmaktadır. Ve burada Şeyh Şaban-ı Veli'nin özel eşyaları sergilenmekte. Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli, Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde tahminen bin dört yüz yetmiş bir yılı Berat Kandili gecesi doğmuştur. Doğmadan önce babasını, henüz öğrenim çağına gelmeden önce de annesini kaybetmiştir. Hayırsever bir hanım Şaban Efendi'yi himayesine alarak tahsil yaptırmış ve tamamlaması için onu ilim merkezi olan İstanbul'a götürmüştür. İstanbul'da yüksek tahsilini tamamlayarak öğretime yetkili olduğunu bildirir icazatnameler almıştır. Kastamonu'ya dönerken Bolu'da Halveti Şeyhi Hayrettin Tokadi Hazretlerini ziyaret etmiş, bu dergahta on iki yıl hizmet ederek tasavvuf ilminde de olgunluğa ermiştir. Hayrettin Tokadi Hazretleri tarafından Kastamonu'da insanları şeriat ve tasavvuf ilminde irşat ile görevlendirmiştir. Kastamonu'da doğan bu ilim güneşi doğuyu ve batıyı aydınlatmış, Şaban Efendi irşat usulüne yeni metodlar ilave ederek pir makamına ulaşmıştır. kırk yılı aşkın bir süre irşat görevini yerine getirdikten sonra dört Mayıs bin beş yüz altmış sekiz yılında vefat etmiştir. Yaşadığı dönemin kutbu olan Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli, insanlar gibi cinleri de irşat yetkisi haiz olduğundan tasavvuf uleması arasında Mürşidi Sakaleyn unvanı ile meşhur olmuştur. üç yüz altmış adet halife yetiştirmiştir. Şaban-ı Veli Hazretleri yüce yaratıcıdan üç dilekte bulunmuştur. bir. Tarikatına intisap edenlerden tasavvuf eğitimini tamamlayamadan vefat edenlere son nefeslerini vermeden önce her şeyde yaratının tecellisini görmek zevkinden ihsan buyurulması. iki. Tarikatına mensup olanların cin ve peri tasallutundan, sihir ve büyü yapanların şerrinden muhafaza olunması. üç. Kıyamete kadar tarikatından ariflerin yetişmeye devam etmesi. Halvetlik, Şaban Efendi'den sonra Anadolu ve Balkanlar başta olmak üzere Şam, Hicaz, Mısır, Cezayir, Tunus ve Fas'a kadar İslam dünyasının her tarafına yayılmıştır.
Gel Gezelim programının son bölümü Münire Medresesi El Sanatları Çarşısı'ydı. Burada birbirinden güzel yöresel el sanatlarını, bakır işlemeleri ve ebruli sanatı yapanları görmek mümkün. Gel Gezelim programına son vermeden hemen önce sizi bu konuda bilgilendirmek istiyorum. Ee, Kastamonu Saat Kulesi Kastamonu'ya nereden sürgün edilmiştir sorusuna doğru yanıt veren, Kastamonu'yu hiç görmemiş Kastamonu sevdalısı seyircilerimizi programıma konuk etmek istiyorum. Konuklarımız bizimle beraber iki gün boyunca gezecekler. Çekim esnasında yanımızda bulunacaklar ve onların fotoğraf makinalarından çıkan fotoğraflar da programımızın sonunda yayınlanacak. Aşağıda görmüş olduğunuz mail adresine maillerinizi gönderirseniz eğer sizlerin arasından seçilen bir kişiyi önümüzdeki hafta programıma konuk etmek istiyorum. Gel Gezelim programından şimdilik hoşçakalın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Saat sabahın beşi. Penceremden kalesini seyrediyorum Kastamonu'nun. Işıkları sönünce hüzüne duygularım geçti kendinden. Dalmış gibi ebedi uykusuna bu şehir. Mısra mısra büyüyor düşündükçe efkarım. Yazabilse kalemim, desem ki ben de varım. Dökerim mavi göğe sitemimi bir bir. Alsa beni tarihler, tutsa elimden şiir. Neden dedim, benim gibi onlar da hülyalara dalmışlar sessiz ve düşünceli. Ağlarlar mı? Dostları, komşuları aynı kaderden suskun. Sanırsın ki ezeli, sevgi şefkat görmemiş, gözden çıktığı belli.
Ve onlarsa utanmazlık peşinde, varsın batsın bu dünya. Onların görmemezlikten ellerinde meşale. Tarihi el gözüyle okşamaya alışık. Bu neslin nazarında Kastamonu taş kale. Ve şimdi ışık ışığa muhtaç, el elde mum olmuşlar. İhtişamın önünde anlaşılan solmuşlar. Balyozlarla dövülmüş derinimde hakikat. Güneş de olsa üstüne isyanım var bir gizli. Suçlusu kim bulunmaz, kafama hapsolmuşlar. Kafama hapsolmuşlar.